Kutlu Doğum Haftası etkinliklerini nasıl değerlendiriyorsunuz? Bunlar bidat kategorisine girer mi? Bir soru da şöyle. Biz zaten Mevlid Kandili ile Peygamberimizin doğumunu kutluyoruz. Peki bu kutlu doğum nedir? Neden Nisan ayında bir haftaya sabitlendi?
Tabii bu Nisan ayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu ay olarak biliniyor. Yani şeyde güneş miladi yıla göre.
Miladi.
Kutlu doğum haftasını şey yapanlar, Türkiye'de değişik haftalar var biliyorsunuz, işte bilmem Kızılay haftası, bilmem Yeşilay haftası, bilmem ne haftası, ne haftası. Böyle bir haftayla hafta boyunca okullarda, basın yayın organlarında Resulullah'ı anlatalım, insanlara Resulullah'ı öğretelim niyetiyle ortaya konmuş bir şey. Yoksa burada bir dini görev, işte kandiller gibi değil yani kandillerde bir sürü hadisler uydurulur, onu Resulullah'a mal ederler falan, onlar, onun gibi değil. Burada sadece eğitim amaçlı iyi niyetli oluşturulmuş bir hafta. Ama maalesef Resulullah'ı Allah'ın Resulü olarak değil, Allah'ın Nebisi olarak değil, ilahi bir varlık olarak tanıtılıyor. İşte mesela bu senenin sloganı, onurla onurlandık. Resulullah nur mu? Bu da bizim gibi bir insan. Yani şimdi sizin şimdi şu nur nedir? Şu ışıktır değil mi? Şuradaki ışık. Şunu örnek alın bakalım. Nasıl örnek alacaksınız? Örnek alınamayacak bir Resul şey ortaya çıkarılıyor. Öğrencilere de, halka da. Artık sanki onu ne kadar methederseniz Allah katında o kadar değerli olacaksınız. Ya öyle bir şey yok kardeşim işte. Ayetlerde okuduk. O geçen haftaki derste de anlatmaya çalışmıştık. Kur'an-ı Kerim'i tebliğ konusunda, yani Resullük konusunda en küçük hata yapmamış. Çünkü yapsaydı Cenab-ı Hak onu ölümle tehdit ediyordu. Ayetleri okuduk geçen hafta. Ama Nebi vasfıyla hatalar yapmış ve bize örnek olmuştur işte. Hatalarıyla, sevabıyla bize örnek olmuştur. Bize her halimizde örnek olan, arkasından onu takip edebileceğimiz bir Resul, bir Nebi modeli anlatılması gerekirken hayali şeylerle ortaya konuyor. Dün bir arkadaşımla işte fakülteye girerken karşılaştık. Nereye gidiyorsun dedim. Dedi ki işte Kutlu Doğum Haftası'nda konuşma yapmaya, iyi dedim. Şimdi gidip de millet uçurup kaçırma dedim. Yok yok vallahi şu şu ayetleri okuyacağım dedi. Başka hiçbir şey yapmayacağım. İyi, çok güzel. Yani o şekilde yapanlar da var elbette.
Bir ufak bir hatırlatma da ben yapayım. Şimdi bu onurla onurlandık sloganı aslında Kur'an-ı Kerim için kullanılması gereken bir slogan. Bu Maide suresinin 15. ayetinde Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim için "Kad câekum minallahi nurun ve kitabun mubin" buyuruyor.
Doğru, bunu iyi yaptın yani bu tabii.
Değil mi? Yani yehdi billahu men itteba ridvanehu diye de devam ediyor.
Nur olan Kur'an-ı Kerim'dir. Niye? Önümüzü aydınlatıyor yani.
Bizim onurlandığımız nur bu.
Önümüzü aydınlatıyor. İnsanlığın önünü aydınlatıyor. Evet, Resulullah bunu tebliğ etmiştir, yaşamıştır. Ama nur olan Kur'an'dır. Aydınlatan odur.